Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı'na çok teşekkür ederiz.
Turkey continues to be a steadfast co-sponsor of the United Nations Alliance of Civilizations, demonstrating unwavering dedication to fostering dialogue and understanding among diverse cultures and nations.
Türkiye, Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı'nın sağlam bir destekçisi olmaya devam ediyor. Diyaloğu ve anlayışı destekliyor çeşitli kültürler ve uluslar arasında.
It is my distinct honor to welcome His Excellency, the Minister of Foreign Affairs of Turkey, Mister Hakan Fidan.
Çok büyük bir gururla Ekselansları Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı kürsüye davet etmek istiyorum.
His Majesty, Excellencies, dear participants,
Majesteleri, Ekselansları, saygıdeğer katılımcılar.
it is my distinct pleasure to address the tenth Global Forum of the United Nations Alliance of Civilizations.
Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı onuncu Küresel Forumu'na hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Firstly, allow me to convey greetings and best wishes of President Erdogan for the success of this forum.
Öncelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın selamlarını ve forumun başarılı geçmesi yönündeki iyi dileklerini iletmek isterim.
I believe the discussions take place today will add to our global efforts towards building peaceful, just, and inclusive societies.
Bugün gerçekleştirilecek tartışmaların barışçıl, adil ve kapsayıcı toplumlar inşa etmeye yönelik küresel çabalarımıza katkı sağlayacağına inanıyorum.
During the past two decades, we held our forums in different parts of the world. This was a sign of our commitment to unity in diversity.
Geçtiğimiz yirmi yıl boyunca forumlarımızı dünyanın farklı yerlerinde düzenledik. Bu çeşitlilik içinde birliğe olan bağlılığımızın bir göstergesiydi.
Each city and each forum represented what we stood for.
Her bir şehir ve her bir forum bizim savunduğumuz anlayışı temsil ediyordu.
Our wealth and strength lie in our respect to our differences.
Zenginliğimiz ve gücümüz farklılıklarımıza duyduğumuz saygıda yatmaktadır.
Today, we are in Portugal to discuss our urgent problems and the best ways to address them.
Bugün Portekiz'deyiz. Acil sorunlarımızı ve bunları ele almanın en iyi yollarını tartışmak üzere bir araya geldik.
I would like to thank our host for their excellent hospitality and for their strong support to the Alliance.
Ev sahiplerimize sergiledikleri olağanüstü misafirperverlik ve ittifaka verdikleri güçlü destek için teşekkür etmek istiyorum.
Let me also pay tribute to the late President of Portugal and the first High Representative of the Alliance of Civilizations, Mister Jorge Sampaio.
Ayrıca Portekiz'in merhum Cumhurbaşkanı ve Medeniyetler İttifakı'nın ilk yüksek temsilcisi Sayın Jorge Sampaio'yu da saygıyla anmak isterim.
We'll always remember him for his contributions to Turkish-Portuguese friendship, as well as for building a solid foundation for the Alliance.
Kendisini Türk-Portekiz dostluğuna yaptığı katkılar ve ittifak için sağlam bir temel oluşturması dolayısıyla da her zaman hatırlayacağız.
I also would like to thank Secretary General Guterres and High Representative Moratinos for their dedicated services to the Alliance.
Ayrıca Sayın Genel Sekreter Guterres ve Yüksek Temsilci Moratinos'a ittifaka adanmış hizmetlerinden dolayı teşekkür ederiz.
Excellencies, Turkey and Spain launched the Alliance of Civilizations at a time when the international community was under strain due to rising polarization, intolerance, and discrimination.
Ekselansları, Türkiye ve İspanya Medeniyetler İttifakı'nı uluslararası toplumun artan kutuplaşma, hoşgörüsüzlük ve ayrımcılık nedeniyle zorlandığı bir dönemde başlattı.
By taking this opportunity, I would like to also acknowledge, the, among the others, presence of then Prime Minister Zapatero.
O dönemin Başbakanı Sayın Zapatero, o dönemki Başbakan Erdoğan'ı da anmak istiyorum.
He, together with President then Prime Minister Erdogan, were the originators of the Alliance of Civilizations.
Medeniyetler İttifakı'nı başlatan isimler oldular onlar.
As the co-sponsors of the Alliance, we have always believed that we have far more in common than what divides us.
İttifakın eş sponsorları olarak her zaman bizi ayıran şeylerden çok daha fazla ortak yönümüz olduğuna inandık.
We strongly defended that we can work together to Promote the values of peace, tolerance, and human dignity.
Barış, hoşgörü ve insan onuru değerlerini desteklemek için birlikte çalışabileceğimizi güçlü bir şekilde savunduk.
And we had no doubt that the world can be united against violent extremism in all its forms.
Ve dünyanın her türlü şiddet içeren aşırılığa karşı birleşebileceğinden hiç şüphemiz yoktu.
Our goal was to formulate a collective response to the divisive and destructive trends.
Amacımız bölücü ve yıkıcı hareketlere karşı toplu bir yanıt ortaya koymaktı.
The wide and diverse participation in the work of Alliance is a testament to its significance.
İttifakın çalışmalarına geniş çaplı ve çeşitli katılım ittifakın öneminin bir kanıtıdır.
Distinguished participants, today, after two decades since its formation, we need this platform more than ever.
Değerli katılımcılar, bugün kuruluşundan bu yana geçen yirmi yılın ardından bu platforma her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var.
Global order is fragmenting and hatred is intentionally being fueled.
Küresel düzen parçalanıyor ve nefret kasıtlı olarak körükleniyor.
Extremism, xenophobia, and racism are on the rise.
Aşırıcılık, yabancı düşmanlığı ve ırkçılık yükselişte.
The genocide of the Palestinians by Israel worsens these problems.
İsrail'in Filistinlilere yönelik soykırımı bu sorunları daha da kötüleştiriyor.
It fuels a growing rise of hatred. It fuels a growing rise of hatred among and within societies. We witness protests and scream of societies in different countries.
Toplumlar arasında ve toplumlar içinde nefretin giderek artmasına yol açıyor. Farklı ülkelerdeki toplumların protestolarına ve çığlıklarına tanık oluyoruz.
We have never been this close to the clash of civilizations in real terms.
Medeniyetler çatışmasına gerçek anlamda hiç bu kadar yakın olmamıştık.
That is a warning for humanity.
Bu insanlık için bir uyarıdır.
The more we keep silent, the more fragmentation in the international system will occur.
Ne kadar sessiz kalırsak uluslararası sistemde o kadar çok parçalanma meydana gelecektir.
What we witnessed today demonstrates exactly what we underlined in the report of our high-level group in two thousand six.
Bugün şahit olduklarımız iki bin altı yılında yüksek düzeyli grubumuzun raporunda altını çizdiğimiz hususları tam olarak ortaya koymaktadır.
That is to say, we will not be able to reach a lasting peace globally without solving the problems in the Middle East. As long as tens of thousands of people, including innocent children, are killed in Gaza, and millions of people are abandoned to hunger, deprivation, and death, there will not be peace on the horizon.
Artık Orta Doğu'daki sorunları çözmeden küresel anlamda kalıcı bir barışa ulaşmamız mümkün olmayacaktır. Gazze'deki ma- masum çocuklar da dahil olmak üzere on binlerce insan öldürüldüğü sürece ve milyonlarca insan açlığa, yoksulluğa ve ölüme terk edilmiş durumda olduğu sürece ufukta barış görünmüyor.
Countries supporting the Alliance of Civilizations and its core values cannot remain silent to the humanitarian catastrophe taking place in Gaza.
Medeniyetler İttifakı'nı ve onun temel değerlerini destekleyen ülkeler, Gazze'de yaşanan insani felakete sessiz kalamazlar.
It is therefore no coincidence that the countries, those who want the peace in Palestine, are in this hall today.
Bu nedenle Filistin'de barış isteyen ülkelerin bugün bu salonda bulunması tesadüf değildir.
The ones who cannot even pronounce the ceasefire are in absence.
Ateşkes kelimesini telaffuz etmekten dahi aciz olanlar ise yoklar.
The ones who lecture us on international law and universal values without respecting them are not in this hall today, because this is an alliance for peace.
Uluslararası hukuka ve evrensel değerlere saygı duymadan bizlere ders verenler bugün bu salonda değiller. Çünkü bu bir barış ittifakıdır.
Peace not just in the West, but in the rest of the world too, including Palestine.
Sadece Batı'da değil, Filistin'de dahil olmak üzere dünyanın geri kalanında da barış ittifakıdır.
Excellencies, the answer to all acts of violence motivated by religious hatred is solidarity, equality, and respect for the equal dignity.
Ekselansları, dini nefretten kaynaklanan her türlü şiddet eylemine verilecek cevap dayanışma, eşitlik ve eşit haysiyete saygıdır.
We shall take all measures necessary to combat direct and indirect forms Of discrimination and attacks against places of worship and persons on the basis of their religion or belief.
Ayrımcılığın doğrudan ve dolaylı tüm biçimlerine, dinleri veya inançları temelinde ibadet yerlerine ve kişilere yönelik yapılan saldırılarla mücadele etmek için gerekli tüm tedbirleri almalıyız.
We all need to build resilience to discriminatory, exclusionary, and intolerant policies and develop respect for the religious and cultural practices of others.
Hepimiz ayrımcı, dışlayıcı ve hoşgörüsüz politikalara karşı direnç geliştirmeli ve başkalarının dini ve kültürel uygulamalarına saygı duymalıyız.
Any form of discrimination, including Islamophobia, anti-Semitism, and any discrimination based on religion or belief is unacceptable and must be condemned.
İslamofobi, antisemitizm ve din veya inanca dayalı her türlü ayrımcılık da dahil olmak üzere ayrımcılığın hiçbir türü kabul edilemez ve kınanmalıdır.
Each of us has an individual responsibility to be vigilant, call out any injustice we witness, and condemn intolerance, incitement, harassment based on religious belief.
Her birimizin teyakkuzda olmak sorumluluğu vardır bireysel olarak tanık olduğumuz her türlü adaletsizliği dile getirmek ve dini inanca dayalı hoşgörüsüzlük, kışkırtma ve tacizi kınamak sorumluluğumuz vardır.
The Alliance is a crucial fora to demonstrate that many countries share the same vision and ready to change the current international system into a better one.
İttifak, birçok ülkenin aynı vizyonu paylaştığını ve mevcut uluslararası sistemi daha iyi bir sisteme dönüştürmeye hazır olduğunu göstermek için çok önemli bir platformdur.
Now we need to implement our action plan to realize the potential of Alliance.
Şimdi ittifakın potansiyelini hayata geçirmek için eylem planımızı uygulamamız gerekiyor.
We can focus on the root causes of the problems by creating working groups and regional forums.
Çalışma grupları ve bölgesel forumlar oluşturarak sorunların temel nedenlerine odaklanabiliriz.
This means enhancing financial capacity as well as structural mechanisms.
Bunun için yapısal mekanizmaların yanı sıra mali kapasitenin de arttırılması gerekmektedir.
We should increase the visibility of the Alliance. We need to transform the Alliance into a soft power tool to serve as a bridge to the networks of religious and faith-based organizations.
İttifakın görünürlüğünü de arttırmalıyız. İttifakı dini ve inanç temelli kuruluşların ağlarına köprü görevi görecek bir yumuşak güç aracına dönüştürmemiz gerekiyor.
We will discuss all these concrete steps in the following meetings.
Tüm bu somut adımları önümüzdeki toplantılarda ele alacağız.
Excellencies, distinguished guests, it is incumbent on all of us to stand for justice and coexistence.
Ekselansları, kıymetli konuklar, adalet ve birlikte varoluş için mücadele etmek hepimizin görevi.
Let us take this forum as an opportunity to renew our call for ending the vicious cycles of misperceptions, hatred, violence, and conflict.
Bu forumu çağrımızı yenilemek için bir fırsat olarak değerlendirelim. Çağrımız, yanlış algıların, nefretin, şiddetin ve çatışmanın kısır döngüsüne son verme çağrısıdır.
Let us recommit to stopping the bloodshed. Let us resort to dialogue to build peace.
Kan dökülmesini durdurmak için yeniden söz verelim.
Turkey is ready to extend its firm support for all efforts to this end.
Barışı inşa etmek için diyaloğa başvuralım. Türkiye bu yöndeki tüm çabalara güçlü bir destek vermeye hazırdır.
Thank you.
Teşekkür ederim.